Bu ne biçim hoca kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Simple Past Tense yani geçmiş, bitmiş olayları anlatacağız. Simple Past Tense arkadaşlar geçmişte yapmış olduğumuz olaylar ve eylemleri anlatırız ve tekrar altını çiziyorum. Geçmişte yaşadım ve bitti. Malum tense'ler gibi etkisi devam ediyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diye şovlar yapmaz arkadaşlar Simple Past. Bakalım nasıl oluşturuyoruz Simple Past'ı? Olumlu cümle, affirmative form. Olumlu cümlede arkadaşlar öznemiz, fiilimizin ikinci hali ve nesnemiz. Neymiş bu? Bir örnek üzerinden gelin gösterelim. Hemen yazalım örneğimizi. Ali diyelim. Ali played basketball two days ago. Bakın. Öznemiz, play fiilimiz ikinci hali ed şeklinde oldu. Fiilimiz ve nesnemiz. Arkadaşlar burada da simple past ifade eden zaman ifadesi. İki gün önce, bir ay önce, dün gibi zaman ifadeleri verilir. Bakalım. Şimdi fiilin ikinci hali dedik ya. Simple past tense'i az çok biliyoruz. Bu fiilin ikinci hali nasıl oluşuyor? Onlara bakalım. Arkadaşlar bir düzenli fiil vardır. Bir de irregular yani düzensizler vardır. Önce düzenli olanlar nasıl oluşturulur onlara bakalım. Çünkü irregular'lar tamamen maalesef ki ezber üzerine gidecek. Bakalım şimdi. Arkadaşlar fiilime, düzenli fiilime ikinci halini oluşturmak için E D takısı ekliyorum. Bu E D takısı Türkçe'ye ne olarak geçiyordu? D, D olarak geçiyor. Oynarım, oynadım. Bakın. I watched T V. Televizyon izledim. Bakın. Fiilim ne? Watch. Simple past yapmak için E D ekledim. They played basketball yesterday. Dün basketbol oynadılar.
Bakın, fiilim neydi? Play'di. Simple past yaptım. E D ekledim. Play fiili düzenli bir fiilmiş. Watch fiili de düzenli bir fiilmiş. Fiilin ikinci halini yapmak için de E D eklemişim. Tekrar bakalım. I visited my grandparents yesterday. Dün büyük e, ailem, yani anneanne, babaanne gibi, dede gibi akrabalarımı ziyaret ettim. Visit, ziyaret etmekti. Simple past yapmak için de E D ekledim. Tim climb mountain. Climb, tırmanmak. İkinci hali, yani verb iki yapmak için E D ekledim. Tırmandı oldu. Judy stayed in a tent last summer. Geçen yaz Judy nerede kaldı? Bir çadırda kaldı. Stay fiili. It rained a lot yesterday. Dün çok yağmur yağdı. Rain yağmak fiili. İkinci hali E D olarak geçiyor. We cleaned the house. Evi temizledik. Clean fiilim ikinci halini yapmak için E D ekledim. I listened to radio after dinner. Akşam yemeğinden sonra radyo dinledim. Listen'da düzenli bir fiilmiş ve E D eklemiş sonuna. Peki, bütün fiilleri ben E D mi ekleyeceğim? Düzenli fiillerin sonuna devamlı E D mi ekleyeceğim? Maalesef o kadar da kolay değil <laughs> diyelim. Bazı e, kurallar var arkadaşlar. Kelimeye bakacağız. Kelimemiz eğer bakın E ile biterse, bildiğimiz E harfi biterse bu sefer E D değil de sadece D yazacağım. Die ölmek. Die öldü. Use kullanmak. Bakın zaten kelimemin içinde bir E var. Bunu simple past yapmak için sadece D ekliyorum. Close, close. Bakın sadece D ekledim. Zaten E harfi benim fiilimde vardı. Dance, dance, live, live, prepare, prepare gibi. Yani e, düzenli fiilleri de simple past yapmak için biraz kelimeyi araştıracağız arkadaşlar. Bakacağız kelime ne, neyle bitiyor ona bakacağız. Demek ki simple past'ta fiilimi ben verb ikiye çevirirken kelimeye E D ekliyorum, D ekliyorum. Şu ana kadar bu kuralları gördüm. Eğer kelimenin sonunda E harfi varsa yalnızca D ekliyorum.
Örneklere bakalım. It was cold. I closed the window. Bakın. Zaten close fiili, kapalı fiilin kendinde e vardı. Sonuna ben bir daha close diye iki tane e ekle, eklemiş olmayacağım. Sadece D harfi ekleyeceğim. They live in Bursa. Bursa'da yaşadılar iki bin onda. two thousand ten. Şöyle. Live fiili zaten E harfini barındırıyor içinde. Sonunda E var. Tekrardan E D eklemiyorum. Sadece D ekliyorum. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekizde öldü. Bakın die, ölmek fiili. Onda zaten sonunda E var. Sadece D ekledim. Peki kuralım bu kadar mıydı? Bir kuralım daha vardı düzenlilerle ilgili. Kelimenin, kelimenin sonunda, kelimenin kendinde sonunda Y harfi varsa Y harfini istemiyoruz arkadaşlar. Y harfini siliyorum. Study, I, E, D ekliyorum. Bakın. Şöyle fiilin sonuna I, E, D eklenir. Y harfi silinir. I, E, D eklenir. Try. Bakın. Y harfiyle bitiyor. Y'yi sil. Tried. Marry. Y'yi sil. Married gibi. Wendy studied. Bakın. Study'nin şöyle yazabilirsem eğer. Study. Benim fiilim study. Study'nin kendisinde Y harfi var. Y harfi var. Ben bunu simple past yapmak için Y'yi sildim. Onun yerine I, E, D ekledim. Burada. Tina and Kevin married. Marry'de bir Y harfi vardı. Y harfini sildim. Y ekledim. Y ekledim. Şimdi beraber şu alıştırmaları yapalım. bir. I the car yesterday. Dün ben arabayı ne yaptım? Wash yaptım değil mi? Yıkadım. Fiilim wash. Ben bunu simple past yapmak için E D ekledim. Gary, all the questions in the exam. Sınavdaki bütün sorulara cevap verdi diyeceğim. Answer. Fiilim ne? Answer. Simple past yapalım. Answer. E D ekledim. They a horror movie last night. Dün gece ne yaptılar? Korku filmini izlediler. Watch.
Watched. E D ekledim. Armstrong in the moon in nineteen sixty-nine. Neil Armstrong bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a ne yaptı arkadaşlar? Ayda ne yaptı? Yürüdü. Walk fiilimde simple past yapmak için E D ekledim. Tourists, historical places in Bursa. Turistler Bursa'daki tarihi yerleri ne yaptı? Visit etti. Ziyaret etti. Visit. Simple past yap. E D ekle. İşte simple past oldu. We futbol, artık futbol ne yapıyoruz? Oynuyoruz değil mi? We şimdi play oynamak. Oynadık dersek play. John at the hotel last summer. Geçen yaz otelde ne yaptı? Kaldı. Stay. Biz ne demiştik? İşte Y ile bitiyorsa onu sil, I, E, D ekle. Ama Y'li kuralda şunu hatırlatalım. Y'den önce şöyle. Y'den önce arkadaşlar sessiz harf olması lazım. Bakın Türkçeden biliyoruz değil mi? Sesli harf, sessiz harf. Bakın. Y'den önce bakıyorum. A var. A bir sesli harf. O zaman Y'yi düşüremeyiz. A Y'yi bırakmaz. Ve o zaman stay. E D ekleriz sadece. İlk alıştırmamız bu şekildeydi. Şimdi ikiye bakalım. Peki. B bölümü. Yine aynı şekilde simple past yapacağız arkadaşlar. Tim dün internet kafede, e, kafede bilgisayarı ne yaptı? Kullandı. Use fiilini simple past yaptım. E, E ile bitmiş. Sadece D kullandım. Used oldu. Simple past. They poor people in the city. Şehirdeki e, fakir insanlara ne yaptılar? Help. Yardım ettiler. Şöyle düzeltelim. Help. The vet, veteriner. Geçen e, e, geçen hafta hayvanları ne yaptı? Examine yaptı. Yani muayene etti.
We at the party last night. Ee, geçen gece partide ne yaptık? Dance. Zaten E var. Sadece D ekleyerek simple past yaptım. Ece dün İngilizce sınavına ne yaptı? Study. Bakın study Y ile bitmiş. Sonunda da e, sessiz harf var. O zaman Y'yi sildim. I, E, D ekledim. The cat, the tree in the park. Kedi parktaki ağaca ne yaptı? Climb yaptı, tırmandı. Anne dün harika yemekler cook yaptı değil mi? Pişirdi. Cook. Peki simple past'ın negatif hali nasıldır? Yani olumsuz hali nasıldır arkadaşlar? Olumsuz yaparken simple past'ı e, tekrar fiile ikinci halini getirmiyorum. Çünkü bakın didn't kullanıyorum ve fiilin birinci halini kullanıyorum. They didn't play tennis. Yani they didn't play tennis demiyorum. Artık didn't'ı kullandım. Jack was ill yesterday. He didn't join the party. Partiye katılmamış, hastaymış. Hans, Hans didn't finish his homework. Hans um, ödevini bitirmedi. Finished demedim. Didn't finish dedim. My father didn't wash the car last week. Arabayı geçen hafta yıkamadı. Didn't wash. Washed demiyorum. Arkadaşlar bu videomuzda simple past'ı şöyle düzenli fiille, düzenli fiillerle nasıl simple past yapıyoruz onu çalıştık. Şöyle regular verb'leri çalıştık diyebiliriz. Irregular verbs'leri bir sonraki videomuzda yine düzenli bir şekilde düzenli bir şekilde düzensiz fiilleri işleyeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Simple past'ın fiilleri nasıl oluşturuluyor mantığını kavradığımızı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.